Bir Dünya Eğitim'den herkese merhaba. Bugün ritim ve çizgilerin uyumuyla birlikte ritim çalışması yapacağız. Bu ritim çalışmasında kullandığımız teknik, daha önce de kullandığımız müzogram tekniği. Dilerseniz siz de kağıt ve kalem alarak benimle birlikte yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım.
Kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.